E, krem.
Krem doğru cevap.
Durulik <laughs> gibi bir şey. Duruluk.
Duruluk doğru cevap.
Astroloji.
Astroloji doğru cevap. Deniz kenar...
Kumdan, kumdan.
Evet.
Kale.
Kumdan kale doğru cevap.
Kumdan kale.
Hanımlar beyler, hafta finalinde dördüncü yarışmacımızla beraberiz. Umut Bey, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba İbrahim Bey, hoş bulduk.
Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli?
Hayır, normal hayat devam etti aslında.
Rutinlerce.
Evet, ama mutlu bir şekilde geçti.
Çok güzel.
Bugünü bekleyerek. <laughs>
Harika. Ee, var mı tebrikler, bilmem neler falanlar filanlar?
Evet, tabii biraz kendimi sattığımı söyleyebilirim özellikle iş yerinde.
<laughs> Hayır, estağfurullah.
<laughs>
Gayet güzel. Peki bugünle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bugün de elimden geleni yapmak istiyorum. Eğlenmek istiyorum.
Harika.
Güzel bir sonuçta artık şey olur herhalde.
Bakalım inşallah.
Çile yorgun.
Peki selam göndermek istediğiniz, unuttuğunuz, ay şunu demedim ben, onu da deseydim iyiydi dediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında şöyle, e, oğlumun adını anmak istiyorum.
Aa,
Evet, bir tanecik oğlum Çınar'a e, buradan çok selam gönderiyorum.
Çınar'a biz de çok selam gönderiyoruz.
Bal yanaklarından öpüyorum onu.
Bal yanağınız varmış, öyle duyumlar aldık. Biz de öpüyoruz bal yanağınızdan. Harikulade, evet. Mantıklı. <laughs> Orada patlamışız. <laughs> Umut Bey. Peki endişeniz var mı? Arkada yarışan e, finalistlerimizi seyrettiniz.
Evet, daha zor sorulardı gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Hani çok rahat bildiklerim de oldu, hiç bilemediklerim de oldu.
Hı hı.
Ee, bakalım benimkinde neler olacak.
Bakalım sizin şansınıza nasıl sorular geliyor.
Ee,
Başlayalım mı?
başlayalım.
Başlayalım. <clears throat> Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İslam inanışına göre dünyada günah işlemiş olanlara ahirette verilecek ceza değil.
Ateş, yanmak gibi.
Değil.
Ee, harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Ee, azap.
Azap doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Torunu olan kadın, büyük ana.
Nine, yine, nene.
Nine doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Sıva ya da ıslak alçı üzerine su ile karıştırılmış boya ile yapılan bir duvar resmi tekniği.
Eskiz gibi bir şey var.
Değil, değil, değil.
Eskiz değil. Ee, bir harf alayım.
Aldık efendim. F.
Hmm.
Ee, sıva ya da ıslak alçı üzerine su ile karıştırılmış boya ile yapılıyor ya.
Fuaye gibi yok. Harf alayım bir tane daha.
Alalım bir tane daha. Şey gibi o böyle bir hayır hayır e, a, falan yok daha neler.
Fırça, fra, frepe, frapa.
Ee, şey böyle heykel gibi görünür o.
Fresk, fresk.
Fresk doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Farsça kökenli tek kelime bakalım.
Tabiatta barınak olarak kullanılan kamp malzemesi.
Çadır.
Çadır doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Köyler, şehirler ve ülkeler arasında bir yerden bir yere gidiş geliş.
Gidiş geliş.
Evet, basit düşünün.
Seyahat.
Evet, onun Türkçesi.
Yolculuk. E, seyahat, yolculuk.
Bir yerden bir yere.
Gitmek. E, bir harf alayım.
Aldık bir tane. Ş.
Geziş gibi bir şey.
Umut Bey, bunun bakanlığı var.
Bir harf. Ulaşım.
Ulaşım doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Hece tekrarı var efendim bu sözcükte. Gelsin bakalım. Süs olarak kullanılan yuvarlak püskül.
Kızların taktığı bir şey. Ha, neydi o?
Yani
Süs olarak. Bir harf alayım.
e, yani artık cinsiyet atamamaya gayret ediyoruz ama öyle mesela
Pas pas, püs püs.
mesela kızların daha çok taktığı bir şey paspas mı?
<laughs> Değil tabii ki. Bir harf daha alayım.
Evet. O.
Pompon.
Pon pon doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Tek kelime Türkçe kökenli bakalım. Başkalarının duyamayacağı kadar alçak, güçlükle duyulan ses.
Fısıltı. Fısıltı.
Fısıltı doğru cevap. Umut Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin yüz puanımız var. Şimdiye kadar altı harf kullandınız. Gayet iyi. iki dakika beş saniyemiz kaldı. Biraz sıkıştırma ihtimali var bu sürenin. Ama yani hallederiz gibi de on iki harf var daha alabileceğiniz.
on iki harf. Peki yedi sorum daha var.
Ha, evet. Her şey yolunda görünüyor. Fena değil. Yani pek de bir rokete rastlamadık açıkçası.
Aslında kötü haber demek ki ileride benim <laughs> geliyor.
Yani ben ondan endişeleniyorum açıkçası. Ee, bakalım neler yaşayacağız.
Görelim.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz ki bu galiba ilk roketiniz. <laughs> Çağırdık resmen.
Çok teşekkürler.
İtalyanca kökenli. İyi midir İtalyanca kökeniniz? <laughs> Soruya bak. <laughs> Gelsin efendim soru.
Öyle bir
Sıtmanın İtalyanca kökenli eş anlamlısı.
sıtma. Ee, veba gibi. Ee, bir harf alayım.
Aldık efendim. M.
Bir harf daha alayım.
Ee, aldık efendim. Y.
Bu kulağıma çalınmış bir şey değil gibi.
Alırız.
Harf alayım.
Aldık, bir harf daha aldık. A.
Bir harf daha alayım.
Alalım. L.
Melayet, yani türetmek var.
Değil efendim.
Mila.
Alın alın, harf alın.
Mela. Harf alayım.
Aldık. Evet.
Milarya, Melarya, Milar, durdurayım.
Değil ama çok yakın. Durdurun.
Milarye, Milaryi,
Değil. Sesli harflerle oynamayın.
Milar.
Hayır. Sesli harflerle oynamayın. Orada ne var?
Malarya.
Malarya doğru cevap.
Dediğinizi <laughs> algılamam biraz zaman aldı.
<laughs> Evet. E, yani Allah'tan süreyi dikkatli kullanalım dedik. E, kırk saniye yedik hemen ardından. Evet, şimdi ama büyük roket atlattık. sekiz harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Olayları erdem ve bilgiden gelen bir üstünlükle değerlendirme olgunluğu.
Tecrübe.
Değil.
Ek almış dediniz değil mi?
Evet, yapım eki var. Olayları erdem ve bilgiden gelen bir üst...
Tecrübe. Deneyimli.
Hayır, hayır.
Deneyim.
Daha, daha büyük bir şey.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Bilgelik.
Bilgelik doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük spordan geliyor. Gelsin bakalım. Yüzme, bisiklet ve koşunun arka arkaya yapıldığı olimpik bir spor branşı.
Triatlon.
Triatlon doğru cevap. dokuz harflerdeyiz. İki kelime, istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Birini bir şeye ikna yoluyla onay verecek duruma getirmek.
İkna yoluyla onay verecek.
Evet.
Ee, ikna etmek geliyor. İkna var.
Olmaz o.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. Z.
Bir şey. İkna yoluyla. Ağzı.
Ee, yok değil.
Bir harf daha alayım.
Harf alsak daha iyi. T.
Etmek. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. A. Yapay zekanın yine fişinin çekilmesi lazım.
Durdurmak istiyorum. Harf alabilir miyim bir tane daha? Durdur.
Durdurduktan sonra mı?
Alamam değil mi? Evet.
Alamazsınız Umut Bey.
Etmek. Bir şey etmek. Bir şey.
Evet.
Razı etmek.
Razı etmek doğru cevap. Efendim dokuz harflerde üç.
Kaç harf alabiliyorum İbrahim acaba? Üç. Peki. Dokuz.
üç harf alırsak bir saniye mi? Bir saniye arttırmanız gerekiyor. yirmi saniyeniz var, on dokuz saniye kullanabilirsiniz.
Üç sorun var değil mi?
üç soru.
Tamam.
Efendim dokuz harfli ilk istediğimiz cevap tek kelime yapım eki almış. Gelsin bakalım. Zihnin başka bir konuya odaklanması nedeniyle oluşan farkındalık kaybı durumu.
Odaklanması.
Süre.
O da... Harf alayım.
Aldık bir tane harf. G.
Mak.
Yap değil, değil.
Dağılmak gibi bir şey.
Zihnin başka bir konuya odaklanması nedeniyle oluşan farkındalık kaybı durumu.
Hiçbir şey anlamadım. Zihni,
Bir anlık bir farkındalık kaybı.
dikkat eksikliği. Gözü dalmak gibi bir şey var.
Gibi bir şey.
Gözü dalmak.
Ne dediniz?
Göz, dalmak, dalgınlık, dal.
Hayır canım. Ha? Dalgınlık doğru cevap. Umut Bey. <laughs> Göz mü? <laughs> İlahi. Efendim on harflere geçtik. yedi saniyemiz var.
İki harfim var değil mi?
iki harfimiz var. Efendim iki kelimeden oluşan bir mecaz anlam soruyoruz. <clears throat> Gelsin bakalım. Mecazen rahatlıkla alt edilebilecek rakipler için kullanılan bir söz.
Kolay lokma. Kolay lokma.
Kolay lokma doğru cevap. <laughs> İnanamadım birden. Soruyu kaç, ne zaman okudu ya soruyu? <laughs> Kafam karıştı sevgili izleyenler. Efendim son sorumuz. dört saniyeniz var. Hala iki harf var almak isteyebileceğiniz. İki kelime istediğimiz cevap.
İki harf alırsam bir saniye arttırmam lazım.
Arttırmanız lazım. Belki de ihtiyacınız olmaz ama.
Evet, umarım.
Bakalım. Ben de hızlı okuyayım bari. İspanyolca kökenli siesta sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Öğle uykusu. Öğle uykusu.
Öğle uykusu doğru cevap. Umut Bey vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
sekiz bin iki yüz puan aldınız. Ee, iki yüz puanla Cansu Hanım'ı geçmiş oldunuz. Birincilik koltuğunda e, oturmaya hak kazandınız. Bekliyor muydunuz geçebileceğinizi Cansu Hanım'ı?
Evet. Beklemiyordum diyemem. Evet, yani umuyordum.
Ama umuyorduk diyelim.
Evet, evet umuyordum daha doğrusu.
Evet, yine zarif bir cevapla falan.
Adım da Umut olduğu için hep umarım. <laughs>
Aa, oraya bağlamış olmanız <laughs> çok tatlı oldu. Ee, Umut Bey vallahi çok tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım Emine Hanım ne yapacak? Ondan sonra anlayacağız e, ay finaline nasıl gidiyoruz diye.
Evet, başarılar diliyorum ona da. Evet.
E, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler İbrahim Bey.
Hanımlar beyler Umut Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Emine Hanım geliyor.